Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Black Clover M. Hemen tıklayıp başlıyoruz. Arkadaşlar, bir animenin oyuna oyun haline getirilmiş oyun haline getirilmiş bir videosu.
今年は豊作になるといいな。そうだな。
Black Clover animesini izlemeyenler izleyebilir.
なんだ、また教会の小坊主か。
Evet. Ana karakterimiz Asta'nın sesi gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Gördüğünüz gibi böyle yönlendirme tuşlarıyla gidiyoruz. İlk yerimize geldik. Tıkla diyor, tıklayalım. Evet, görev. Evet, gidelim. Yine bir tıklama oyunuyla karşı karşıyayız. Tıklaya tıklaya hareket ediyoruz arkadaşlar.
いつか魔法帝になってあなたを幸せにしまーす。だから俺と結婚してください。
Animeyi izleyen arkadaşlar bu sahneyi çok iyi biliyordur.
私 はみんなのシスターだから。
Sürekli çıkma teklifi eden Asta sürekli Lily'den, yani Rahibe Lily'den red yiyor.
あの、あの、いや、あの、だからね。本当にごめんなさい。
シスターリリー、
しつこ
Yeter artık dedi, yeter Asta.
い。水創生魔法、愛の聖剣好き。あ、ごめんなさい、アスター。ああ。
はあ、何回振られりゃいいんだよ。
Evet, veletler Asta ile dalga geçiyor. Evet. Arkadaşlar ilerliyorum.
やめとけってアスタ。お前がユノ兄に勝てるわけねえじゃん。
Asta büyücü olmayı bırak diyor.
だってアスタ、魔法使えないんだから。
Büyü kullanamıyorsun diyor.
センスゼロだな。その年で何の魔法も使えねえとか、マジありえね
Arkadaşlar beni sosyal medya platformlarından takip edebilirsiniz.
え。うるせえ。
Instagram, Twitter, Tiktok, web sitem üzerinden.
この世界は 魔法が全てなんだよ。魔法なんて使えて当たり前。使えないやつなんてアスタしか見たことがねえ。
Hemen devam edelim.
なら薪割りはこの俺にお任せを。
Evet, yine artistliğini yaptı animedeki gibi.
はあ、ユノニーとアスタ、同じ年でこうも違うかね。ユノニーだったら魔法帝直属の魔法騎士団に入るのも夢じゃねえかもな。
もうすぐアスタも授与式。グリモワールを手にすれば、触発されて魔法も使えるようになるはずよ。
シスタ
Gözlere bak.
多分ね。
グリモワール、もうすぐもらえる。やっと、やっとだ。
Arkadaşlar oyunu sizinle beraber deneyin. Evet, ilk görevimiz mi yoksa başlıyor mu? İlerliyoruz. Arkadaşlar konuşmaları hızlı hızlı geçeceğim. Geçebildiğim kadar. Evet.
さんがつ、ホタルタンポポの綿毛舞う頃、年に一度、クローバー王国の各地でじゅうごさいになる者たちを集めて、持ち主の魔力を高めるグリモワールの授与式が行われる。
すっげえ。こ、これ全部グリモワールか。俺のはどれ だろう。
Animeden bir kesinti alıp buraya ekleyebilirim arkadaşlar.
グリモワールを手に入れればきっと俺も魔法が使えるようになる。
Animenin birebir aynı hikayesi üzerinden gitmişler şimdiye kadar.
すぐにユノに追い ついてみせる。
Sadece biraz hızlandırılmış.
重要。
Bir tane de büyü kitaplarını alacaklar. Büyüsü olana ve yeteneği ne kadar güçlüyse ona göre büyü kitabı gidiyor.
これが私のグリモワール。
どうだ、俺の方が大きいぜ。僕の方が分厚いぞ。
あの
<laughs>
ー、グリモワールが来ないんすけど。
ええ、また来年。
Seneye döne- denersin.
マジかよ。
信じらんない。
うん、四つ葉のクローバー。
Dört yoncalı kitap.
四つ葉、あの伝説の。
Animede dendiği gibi iyi şansı temsil ediyor.
初 代の魔法帝も授かったという。
すごい力が 秘められた幸運が紛れ込ん だグリモワール。
Ve büyücü kralın kullandığı kitabın aynısı. Yonca olarak aynısı diyeyim.
俺 は魔法帝になる。
Artistini de yaptı.
ユノ、
İyi olacağım.
待ってろ。すぐ追いつく。俺はお前のライバルだからな。
Senin rakibin benim dedi ama
ありえない。
dedi.
こんなちんけな村でとんでもねえもんが出やがったよ。
Kötü karakter ve çek. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Direkt gidiyorum göreve.
なんだお前は。
Sen kimsin?
少し前までは魔法騎士団で鎖魔法のレブチとして多少名を知られてたんだがね。追放されて今はしがないただの盗賊さ。そのグリモワール、俺がいただこう。
Hırsıza bak ya.
グリモワールを使えるのは選ばれた本人だけだが、四つ葉のグリモワールは闇のコレクターにとんでもない高値がつけられてる。
Hırsız kitabını çalıyor.
残念だったね。この場に俺が居合わせて。
Arkadaşlar videoyu yirmi dakika kadar tutabilirim.
君 の伝説は始まる前に終わりだ。
Çünkü ilk hikaye kısmını görmenizi istiyorum.
おっと、そのペ ンダントも金になりそ うだ。
Belki anime severler vardır.
もらっておくよ。
何してんだお前ら。
Onlar da bu sayede oyunu oynamak isteyebilirler. Sevmek sevebilirler diyeyim. Ya da anime sevmeyenler gidip animesine bakabilirler.
何もかも諦めな。
Evet, savaş var.
こんな落ちぶれ野郎相手に逃げてたまるか。
Ee, en sevmediğim oyun tipi. Sıra tabanlı arkadaşlar. Bir o bir ben. Böyle diyor. Evet. Yönergelere uyalım bakalım neler olacak. Evet. Ultramızı kullandık. Ama o da kullandı.
な、なんつう重い攻撃だ。
Nasıl bir atak diyor gerçek.
これが街の外の魔導士。体鍛えたくらいじゃ歯が立たねえ。
無駄なあがき、ご苦労様。
Belki bu sahneye de animenin
俺 はな、この鎖で触れたものの魔力量を知ることができるんだが、お前は魔力が一切ない。
sahnesini koyabilirim köşelere, bir yere. Bu arada tekrar hatırlatayım arkadaşlar.
お前は この世界 じゃなんもできやしない。
Sosyal medyadan beni takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter, TikTok ya da web sitem üzerinde.
何も かも諦めな。
Web sitemde daha detaylı incelemeler var.
生ま れながらの負け 犬くん。
oyun haritam nokta com yazarak her yerden ulaşabilirsiniz.
おい、誰が負け犬だ。そいつは負け犬じゃねえ。そいつは、アスタは俺のライバルだ。
まあ、まだだ。
Evet. Kitap geliyor. Power'ımızı aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
グリモワール。やっぱりな、アスタが選ばれないなんてありえねえ。
Animede çok daha iyi işlenmiş.
確かにお前に魔力はなかった。何なんだそのグリモワールは。
beş yonca var arkadaşlar.
クローバーのさんまいの葉には、それぞれ誠実、希望、愛が秘められている。よんまいめの葉には幸運が 宿る。
dört yonca iyi.
ごまいめには悪 魔が住む。
beş yonca ise şeytandır. Evet. Kılıcı alınca gördüğünüz gibi ve buna ultimizi atıyoruz.
魔力がなくても俺は魔法帝になる。諦めないのが俺の魔法だ。魔法が使えないならせめて肉体でもと思って鍛えた筋肉が役に立ったぜ。
アスタ。
お、うん。
Dört yonca olsan da kurtulamadın işte.
ユノ、見ろ 見ろ、俺のグリモワール。とてつもなくボロボロだけど一生大事にするぜ。よーしよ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 し。
また助けられちまったな。
お、
この借りはいつか必ず返す。
Diyeceğim, bir gün diyeceğim diyor.
アスタ、約束覚えてるか？
ユノこそ覚えてたのかよ。俺、てっきりバカにされてんのかと思って。
ライバルと仲良くやる趣味はないからな。
Arkadaşlar.
どっちが魔法帝になるか勝負だ。
Evet. Ne çalışıyor? Ben bir şeyler görelim artık.
あいつにだけは負けたくない。
S R karakter Ataka. S S R bir tane de yetenek verdi. Yapma ya. Böyle işte ne güzel efekt mefek yapmış. Böyle bir arayüz koymuş.
よろしくお願いします。
Yapmayın. Aslanın becerileri hemen giyelim. Hemen şuradan bakalım. Auto select diyelim. Max level up. Dünya haritası. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde ilerlemeye başladı. Gördüğünüz gibi az önce ben
足手まといになるなよ。
yardımcı arkadaşlar mı desem, karakterler mi desem, ekip arkadaşı yapıyoruz. Ekip arkadaş ilerliyoruz herhalde oyun. Gördüğüm kadarıyla öyle. Evet. Dövüş sistemi de bu şekilde. Hemen geçiyorum. Bas diyor. Ortadakine basalım.
風ま、
Yuno'nun ultisi.
動乱の塔。
Bayağı efektif bir vuruş. Burada Asta var. Şöyle seç bu. Evet.
Böyle oyunları pek sevmiyorum arkadaşlar. Seven var mıdır bilmiyorum. Yani böyle sıra tabanlı değil, aksiyon olacak, ne bileyim R P G olacak, M M O olacak, hızlı hızlı olacak. Evet. Hop.
本気でいく。
Evet. Beraber ulti kullanacaklar herhalde bu sefer de. Ve son iş, son kısım. on altı dakika oldu. Evet. Hadi. Evet. Bir tane daha ulti kullanalım.
動乱の塔。
Arkadaşlar, ee, oyun biraz gördüğünüz gibi bekleyerek devam ediyor. Ve rank sistemi var. Yani rank dediğim yukarıda göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi rank sistemi kastım şu. Yukarıda Novice Mage yazıyor. Altay. Verdi. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karakterimiz burada ve yaptıkça değişiyor. Tekrar gidelim. Neler açılmış onlara bakalım. Yine ay, tekrar tekrar aynı video. Arkadaşlar şu dünya haritamız burası. Şurada mage'imiz var. Yanımızda ekip arkadaşı seçiyoruz. İtemlerimiz, ee, burada yükseltmelerimiz var. Şimdi yok herhalde. Tanıtımını yapıyor. Gördüğünüz gibi.
Evet, bu şekilde kostümlerimiz var. Story'miz var arkadaşlar. Her kıyafetlerimiz, malzemelerimiz falan şu anlık kapalı. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Burada bir tane görevimiz var. Gelelim. Görevimiz. Evet, bu birazcık can sıkıcı. Geçişler falan daha hızlı olabilirdi. Şöyle tıklayalım. Arkadaşlar videonu ya oyunun devamını görmek isteyenler aşağıya yorum yapabilir, beğenebilirler. Duruma göre, beğenilere göre, isteklerinize göre ben de e, oyunun başka videolarını çekeyim. İlerleyen seviyelerini de çekeyim. Bildirin, yanlış söylediğim yerleri söyleyebilirsiniz. Alta yorum bırakabilirsiniz. Şu şekilde çekersen daha eğlenceli olur, daha iyi anlaşılır şeklinde. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışıyorum. Beni YouTube'dan takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Twitter'dan, Instagram'dan, TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Web sayfamı da beklerim. Orada detaylı açıklamalar olacak oyunla alakalı. Bir dahaki videoya kadar oyunlu kalın. Kendinize iyi bakın.